Hüseyin Türk, e, yaklaşık on beş yıldan beri e, ikinci el ve spot eşya alım satımı yapmaktayız. E, ikinci el dükkanımız var. Ekstradan burayı da açtık. Burası spot eşya olarak satıyoruz. Spot eşya dediğimiz zaman e, spot eşya bozuk bir malzeme değil. E, sadece biz uygun aldığımız için sıfır malzemeyi ucuza satıyoruz. Spot bu anlama geliyor. E, burada bizim amacımız insanlara e, iyi malzemeyi ucuza satmak. Onun için e, tekrar ikinci elden biz burayı açmak zorunda kaldık spot olarak. Ama bizim Ünye'de insanlarımız spot eşyanın sanki böyle defolu ürünler olduğunu düşünüyor. Ama işin aslı öyle değil. Biz defolu ürün satmıyoruz. Sadece biz piyasadan uygun aldığımız eşyaları e, spot olarak uyguna satıyoruz. Örneğin işte Arçelik buzdolaplarımız var. Hepsi pakette. Arçelik nasıl satıyorsa biz de aynı şekilde garantili bir şekilde satıyoruz. Arçelik kırk bin liraya satıyorsa biz otuz bin liraya satıyoruz. Yani spot eşyanın anlamı bu. Ee, Ünye için aslında güzel bir şey bu. Ee, ama insanlara çok fazla duyuramadık. Duyuramadığımız için sizin vasıtanızla bu işi e, haber yapmayı, her şey var. Yatak odası var, bazası, baza yatak var, koltuk takımımız var, çekyatlarımız var, buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon. Yani bir e, mobilyacıda ne olması gerekiyorsa fazlası var. yüzde otuza kadar e, kazanç sağlamış olur bizden alışveriş yapanlar. Aynı şekilde garantili, e, servis kurulumlu e, bütün markalarımız var. Arçelik, Altus, Vestel, Profilo. E, yani aklına ne gelirse bizde her şeyi bulabilirler ve e, fiyatını yüzde otuz oranında indirimli şekilde alabilirler. E, şunun gibi, e, biz biraz daha e, malı uyguna bulduğumuz yerler var. Uygun alıyoruz ve uygun satıyoruz. Şimdi e, Profilo ya da işte bir Altus e, toplu aldığımız için biz uygun alıyoruz ve uygun şekilde satmaya çalışıyoruz. Yani seri sonu demeyelim. Seri sonu tabii ki tabii ki yani spot eşya dediğimiz zaman sanki böyle daha artık devamı yok. Bütün defolu çizik ürünler yok bizde. Bizde her şey paketli, servis kurulumlu. Ee, yani herkesin buradan alışveriş yapması bence güzel olur. Uygun fiyata iyi malzeme alabilirler.
İnşallah abi. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır abi?
Yok. Herkesi bekleriz inşallah.
Sağ olun.